Hapşırdığınızda beyin hücrelerinizin bir kısmının öldüğünü biliyor muydunuz? Ya da hayatınızın yaklaşık 6'da birinin çarşamba günlerinde geçtiğini duymuş muydunuz? Birazdan izleyeceğiniz ilginç bilgiler size tüm bildiklerinizi unutturacak.
Videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olup ve bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açın. Hazırsanız başlıyoruz.
Futbol oyuncularının çoğu bir maç sırasında ortalama 11 kilometre koşar. Kırbacın çatlama sesi çıkarmasının sebebi ucunun sesten daha hızlı hareket etmesidir. Titanic'in inşasına 7 milyon dolar harcanmıştı. Filmin maliyeti ise 200 milyon dolardı. Her hapşırıkta beyin hücrelerinin bir kısmı ölür. Gülmek stres hormonunu azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. 6 yaşındaki bir çocuk günde ortalama 300 kez gülerken yetişkinler yalnızca 15 kez gülerler. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. Dönmeye çalışırken kanatları kopmayacak olsa, Boeing 747 ters bir şekilde uçabilecek sisteme sahiptir. Madison'daki bir matematik öğretmeninin sahip olduğu dünyanın en zeki domuzu çarpım tablosunu 12'lere kadar ezberlemişti. Hayatınızın yaklaşık 6'da biri çarşamba günlerinde geçer. Her gün 12 yeni doğan bebek yanlış aileye veriliyor.
Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.